Tamam, aynı zamanda <gasps> onun avradını <sighs> çok korktum. Unuttum seni ben. Geri zekalı, unuttum. Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine Minecraft'tayız ve çok güzel olan bu serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, ilk bölümde demiştim ki eğer çok güzel bir beğeni sayısı gelirse yukarıda size gerçek bir dünya var mı yok mu bunu göstereceğim demiştim. Gerçekten de göstereceğim arkadaşlar. Şimdi bakalım bir yukarı çıkalım. Bedrock katmanına evet şu an ulaştım. Bunun üst tarafından geçen bölümde yağmur sesi geliyordu. Bu bölümde yağmur sesi geliyor. Bu yağmur herhalde hiç durmuyor yukarıda. Fakat gerçek bir dünya var mı yoksa yok mu? Yani bu Bedrock'ın altındayız. Burada bazı adalarımız var, yaşıyoruz. Bir şekilde oyunu bitirmeye çalışacağız. Fakat oyunun üst tarafında, yani Bedrock'ın üst tarafında bir dünya var mı? Gerçekten çimenler falan yukarıda veya taşlar falan yukarıda var mı? Bunu göreceğiz. Güzel bir beğeni istemiştim sizden. Siz de bunu attınız. Size verdiğim sözümü tutuyorum ve karşınızda yukarıda yaşam olup olmadığı. Evet, gerçekten yukarıda bir bok yokmuş yani açıkçası. <laughs> Tüccar var. Başka da hiçbir şey yok ve gerçekten de yağmur yağıyor. Fakat hiçbir şey yok burada. Yani bomboş. Gönül isterdi ki burada çimenler olsun, işte ne bileyim taşlar olsun falan. Ama ayarlamamışlar burayı. Direkt dünyanın hani alt tarafındaymış gibi gözüküyor. Yani map'i oluştururken dünyanın üst tarafını silmişler. Tamamen dünyanın alt tarafı var sadece. O yüzden Game Mode 0'a ben şöyle bir geçiyorum ve hayatta kalma modumuza devam ediyorum. Şimdi arkadaşlar en son nerede kalmıştık? En son şu adaya gitmiştik. Şu adaya gitmiştik ve şu adaya gitmiştik. Hatta şu öbür adada bizim bir kazmamız vardı. Şöyle bir chest'imize bakalım ilk önce. Bakalım bir chest'imize ne var? Elmas kazmamız var. Aman ne kazması oğlum, mal mısın ya Batu? <laughs> Elmas kılıcımız var arkadaşlar ve bir elmasımız daha var. 3 tane demirimiz var. Yani şu önemli olanları ben bir şuraya koyayım. Ve ender gözümüz var. Evet arkadaşlar, şu dördü bizim için çok önemli şu an. Çünkü oyun bunlar üzerinden gidecek. Bir de elmas kazmamız var diye biliyorum. Elmas kazma yapmıştık ama onu nereye koymuştuk? Biz herhalde yaratık falan var diye burada bir yerde bir chest'e bırakmıştım. Sanırım şuradaki chest'e bırakmıştım ya. Çünkü iyi hatırlıyorum. Yaratıkları keserken ölürüz mölürüz diye buraya bırakmıştık aynen. Hatta obsidyenlerimizi de almıştık. Bu obsidyenlerimizi çok ilerideki adamıza koyacağız. Her şeyden önce biraz taş kazmamız lazım. Çünkü arkadaşlar bugün gideceğimiz ada şu karşımızdaki ada, bakın. Şurada görmüş olduğumuz ada. Çünkü burada araştırdım biraz. End portalı var. Yani bildiğiniz arkadaşlar end portalımız şu karşımızdaki yerde. Fakat kaç tane Ender gözü lazım bize bilmiyorum inanın ki. Yani 12 tane de lazım olabilir. Bir tane lazım olabilir. 3 tane lazım olabilir. Yani o yüzden bize Ender gözü gerekiyor. Ve Ender gözleri de arkadaşlar şu an bizde sadece bir tane var. Başka yok. Umarım End portalının tamamlanmış şekilde birkaç tane gözü vardır. Yoksa büyük sıkıntı, yani Nether'a çok gitmemiz ve uğraşmamız gerekecek. Zaten her türlü Nether'a gideceğiz diye düşünüyorum. Fakat bir görmek istiyorum kaç tane boşluğumuz var. Çünkü ona göre Nether portalımıza gideceğiz. Bakın şu ileride arkadaşlar Nether portalımız var. Obsidyenlerimizi kapatacağız ve Nether'dan blaze'lerimizi keseceğiz. Bu blaze'lerimizden çıkan blaze powder'larla Enderman'leri kesip normal Ender Pearl'leri Ender gözü yapacağız falan fişman, aman aman aman. Yani harbiden uzun mevzu. O yüzden umutlarımızı şeye çevirdik. Buradaki End portalımıza çevirdik. Umarım Ender gözleri takılıdır. Yani bize kalan şey bir veya iki tane olur umarım. Ama dediğim gibi her şeyden önce bizim taş kazmamız lazım arkadaşlar. Çünkü buradan oraya gitmek bayağı bir yol alacak. Hatta şöyle düşünüyorum. Buradan direkt şu kırmızıya geçip oradan buraya gitmek veya direkt şuraya geçip şuradan şöyle gitmeyi düşünüyorum. O yüzden bayağı bir taşa ihtiyacım olacak. Demişsiniz ki blokları yarım blok kullan. Evet. Yani niye ben dedim böyle yapmadım. Harbiden mal mıyım yani? Çünkü uzun zamandır Skyblock tarzı bir şey oynamıyordum. Aklımdan çıkmış. Yorumlarda gördüm. Aa dedim harbiden lan ben salak mıyım dedim. Niye yarım blok yapmıyorum? Çok daha avantajlı olur dedim. Ya ama var ya gerçekten bu videoyu beğenmeyen çok ayıp eder ya. Ben nereye koydum yani onu? Crafting table yapmış mıydım acaba? Yapmıştım evet. Çünkü geçen bölüm yaptığımı hatırlıyorum ama nereye <laughs> Aa buradaymış, tamam, Allah kahretsin. Bunu nasıl kocaman şeyi nasıl görmedim burada? Araya sıkıştırmışım. O yüzden kamufle olmuş. <laughs> Neyse arkadaşlar, şimdi ben bu blokları burada çok rahat bir şekilde şöyle aynen slab'e getirebilirim. Yani slab haline getirebilirim. Ve benim için çok daha kullanışlı olur. Bakın neredeyse ikiye katlamış oldum bloklarımı. Ve şimdi bu bloklar sayesinde ilk önce şuraya, sonra buraya, sonra da buraya gideceğim. Yani şuradan arkadaşlar başlayacağım. Bak şöyle, hatta bir tane taşımı şöyle koyayım. Sonra böyle, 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 tik tak, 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 dıp ts, dıp ts, dıp ts, dıp ts, dıp ts, dıp ts. Nereye geldim? Oo bayağı oo harbi gelmişiz lan bayağı. Bu slab yapmak iyi oldu yalnız ha. Çünkü normalde cobblestone olarak gelseydim buraya blok olarak şu an çoktan bloklarım bitmişti. Ben şu an ikinci bloklara geçtim ve bunları da bitirmek üzereyim yani öyle düşünün. Harbiden slab olarak yapsaymışız keşke ve slablerde yaratıklar doğmuyordu. En son Skyblock oynarken böyleydi bu durum. Şu an doğuyor mu doğmuyor mu bilmiyorum. Ama en son blokları slab olarak koyunca, yani yarım blok olarak koyunca yaratıklar üstüne doğmuyordu. Hala böyle mi bilmiyorum. Şimdi burada küçük bir tarlamız var. Aha, burada bir chest'imiz var. Ondan sonra şöyle bir aşağımıza bakacak olursak. O ne lan?
Arı mıydı o? Arı. Evet arı. Arılar burada arkadaşlar. Tamam o zaman hemen ben chest'ime bakayım. Evet 3 tane demirim var ve ender gözüm var. İşte bunu istiyorum. Bana bunlarla gel. 2 tane ender gözüm oldu şu an toplam. İyiye mi işaret yoksa kötüye mi işaret bilemiyorum. Çünkü ne kadar fazla ender gözü çıkıyorsa o kadar da fazla ender gözü istiyor olabilir. Yani bu kadar ender gözü vermesinin sebebi çok fazla boşluk olması olabilir. İnşallah öyle değildir ya. Neyse arkadaşlar şimdi bunların hepsini alıyorum elime. Şöyle güzel bir şekilde yemek falan da çıktı. Ne bileyim, tavuk çıktı, koyun moyun çıktı. Tamam, bunların hepsini çiftleştirme şansımız şu an var zaten. Ama ben şu an şu anam arı kardeşler ne yapıyorsunuz lan? Ne yapıyorsunuz lan? Allah cezanız vermesin lan. Çiçekler şey alıyorsunuz ha? Çiçeklere dalanmışlar. Bak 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 bak. Bak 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 bak. O yaratıklar gelmiş buraya. Bir dakika. Tamam aşağı düştü o. Sen de şöyle aşağı düş. Tamam çok güzel çok güzel çok güzel. Hatta gelmişken şu elimizdekileri de bırakalım. Çünkü yere düşersek bu elimizdekiler gidebilir. O yüzden büyük sıkıntılar yaşayabiliriz. Hemen gelir gelmez bunları şu chest'imin abi içine boşaltamam. Çünkü yerim yok. O yüzden ben bir kendime chest yapayım değil mi? Hatta chest yapmama gerek yok. Chest zaten burada var. Tamam bir dakika abi. Şu ortadaki chest'imi ben hemen şöyle şuradan kırıyorum abi. Alayım oraya koyayım. Evet bir bakalım. O az kaldı. Vallahi az kaldı. Bunlar da yetecek gibi. Çok güzel. Şimdi ben bunları biraz çapraz koyuyorum. Bakayım. Evet tamam. Şöyle biraz daha çapraz gideyim. Şöyle şöyle gideyim hatta biraz. Tamam buradan şöyle yardırırsak oraya ulaşacağız. Oğlum çok heyecanlıyım. Yani kaç tane ender gözüne ihtiyacımız var? Kaç tanesi dolu bilmiyorum. Hiçbir şekilde bilmiyorum. Şimdi hepsini birazdan görmüş olacağız. Bir örümcek gördüm sanki orada ama. Heh. Evet örümcek kardeş inşallah bizi itmez. Çünkü elmas kazmamız üzerimizde. Örümcek kardeş bizi yani öldürebilir. Aşağı atabilir daha doğrusu. O yüzden şöyle bir dikkatli dikkatli gitmek istiyorum. Şöyle yapayım. Buradan içeri atlarsam bir şey olmaz ya, atlayayım aynen. Şöyle içeri atlayayım. Şu salağı şöyle bir aşağı atayım. Sen de gel buraya. Gel buraya. Tamam öldü. Bunu kırsam mı? Kır abi ne olacak? Tamam. İhtiyacımız olacağını sanmıyorum. Okey. Tamam ama hala örümcek sesi geliyor gibi bana. Aşağıdan geliyor. Dur bakayım. Aşağısı var bunun ama nasıl var? Bir kır bakayım şurayı. Şurayı da kır. Aa! Aa Ender. Dur. Bekle. Ender gözleri dolu. Portal dolu galiba. Bir dakika. Nasıl ineceğim buradan? Şöyle in abi. Öldür bunları. Öldür. Öldür. 3 tane örümceğin burada ne işi var? Kaç tane dolu? Kaç tane boş daha doğrusu? 1, 2, 3, 4, 5 tane boş. Tamam abi bende kaç tane vardı chest'imde? 2 tane var. Yani toplam 2'yi koyduk say 1, 2, 3. 3 tane lazım şu an. Çünkü 2 tane gözüm var benim. Bunları koyacağım. Toplam 3 tane göze ihtiyacım var. Bu arada demir de burada çıktı. Tamam, onu da alırız. Ama şu chest'e bakmak istiyorum. İnşallah oradan bir tane daha şey çıkar ya. Ne denir onun adına? Ender gözü çıkar. Ne olur abi, şu chest neredeydi? Bunun üstünde miydi? Dur bakayım bir çıkayım şöyle yukarı. Aynen bunun üstünde. Bakalım inşallah oradan umduğum şey çıkar ya. Ne bileyim. İstiyorum gerçekten çıkmasını bir şeyin. Ama hiçbir şekilde çıkmadı. At çıktı. Atı ben ne yapayım abi burada şu an? Gerçekten ben şu an şu zeminde abi, küçücük zeminlerde atı ne yapayım ya? <laughs> Yani arkadaşlar açıkçası şöyle söyleyeyim. Burada end portalı dışında bir hayal kırıklığı yaşadım chest'te. Fakat end portalım burada. En önemli şeyim burada oyunu bitirmek için. O yüzden 3 tane ender gözüne ihtiyacım var. Bu ender gözlerini ben direkt end'den toplamak istiyorum. Ya pardon, end demişim. Nether'dan toplamak istiyorum arkadaşlar. O yüzden Nether portalımıza gideceğiz. Ve Nether portalımıza obsidyenlerimizi koyacağız. Şimdi şöyle yapıyoruz. Bu obsidyenlerimizi alıyoruz. Elimizdekileri atıyoruz abi buraya. Şöyle at hepsini. Çünkü hiçbir şeyim kalmasını istiyorum. Bloklarımı al. Şu toprakları da al, ne olur ne olmaz. End portalımız şu taraftaydı. Aman end portalı nereden çıkıyor? Nether portalı Nether? Heh. Şu iskeleti de attık aşağı. Creeper kardeş sen ne yapıyorsun burada? Pardon ama. Hayır. Sen şöyle aşağı gitmeyi hak ediyorsun ya. Gerçekten. Delireceğim. Delireceğim. <laughs> Ya gerçekten topraklarım nasıl gider? Topraklarım ve taşlarım nasıl gider abi ya? Allah'tan kazmalarımızı falan chest'e bırakmıştık. Yoksa <laughs> işimiz zordu yani. Seriye bağladık şu an. Bayağı seriye bağlamış durumdayız. Evet. Her seferinde çıkıyor. Her seferinde çıkıyor. Hızlı. Bozuldu orada bir ara bozuldu. Evet bozuldu şu an. Buradan şöyle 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 şuraya atlıyorum. At var burada bir tane. Chest'ime bakıyorum. Evet, bir ender gözü daha çıkıyor. Çok güzel. Yani şu an toplamda bizim 2 tane ender gözüne sadece ihtiyacımız kaldı. Bütün adaları gezsek sanırım ender gözlerini toplayacağız ama ben uğraşmak istemiyorum. O yüzden bu obsidiyenleri buradan kırayım. Şuna koyayım ve Nether'a gideyim. Oradan Blaze'lerden Blaze Powder'ımı alayım. Güzel bir şekilde Enderman'lerimi öldüreyim. Onlardan cart yapayım, cürt yapayım derken End portalımı oluşturayım. Tamam, aynı zamanda <gasps> avradını <sighs> çok korktum. Unuttum seni ben. Geri zekalı, unuttum. Bekle, oraya yanaşmadan ben şuradan tekrar yolumu çizip şuraya gitmek istiyorum. Önemli eşyalarımı chest'e koymak istiyorum. Yoksa ben bu korkuyla yaşayamam. Daha demin altıma ediyordum yani, öyle söyleyeyim size. İskeleti miskeleti unutmuş bir şekilde.
Ay çok kötüydü. Neyse şunları abi şuraya bir güzel at sen. Tamam çok güzel, süper. Blokları ver tekrar bana. Aynen bu bloklar bana <laughs> lazım olacak çünkü. Önemli değil. Önemli değil. Allah belanı versin senin. İçeri girdik. Bunu atalım aşağı. Çok güzel. Şimdi buradan bakalım. Diamond'ımız ve Ender gözümüz çıktı. Süper. Chest yok sanıyorduk ama çok güzel bir şekilde chest varmış. Hiç ölmek istemiyorum. O yüzden şöyle hızlıca gidiyorum arkadaşlar ve bu sandığıma bir Ender gözümü daha koyacağım. Yani şu an toplam sanırım bir tane Ender gözüne ihtiyacımız kaldı. Kur'an çarpsın bir tane Ender gözüne ihtiyacımız kaldı arkadaşlar. Sonuç olarak zaten Nether'a gideceğiz. Nether'da da hani Blaze'ler falan var. Blaze'ler varsa Ender gözü de var demektir. Yani Ender gözü de yapabiliriz demektir. O yüzden bir sorun yok. Şundan ben biraz daha blok kazmak istiyorum. Aynen. Taş kazmama gerek yok. Buradan bunlar işimi görür diye düşünüyorum. Bakalım yettiği kadar, yetmediği kader. <laughs> Nasıl laflar ama bunlar. Evet, 5. obsidyenimiz de geldi arkadaşlar. Şimdi bu obsidyenlerimizi götürüp oraya koyacağız. Fakat şu kazmamı ben tekrar şuraya bırakmak istiyorum. Çünkü o kazma düşerse benim hayatım biter. Her şeye baştan başlar. O yüzden o kazmayı kaybetmemem lazım. Şimdi şu obsidyenleri artık bir yerine koyayım ya. Yeter ya gerçekten. Son hamlelerimizi yapıyoruz. Burada inşallah bizi türlü sürprizler beklemez. Bekliyor gibi ama. Evet gerçekten de bekliyor gibi seslerden. Bakalım geldik. Tamam. Sorun yok be. Ha, chest'imiz de var. Chest'imizde bir ender gözü daha var. Tamam, hiç gerek kalmadı. Şu an Nether'a gitmeye gerek kalmadı ve 4 tane obsidian ama neydi lan bunun adı? Diamond. Heyecandan ismini unuttum bunun. 4 tane diamond geldi. Bir tane diamond zırh geldi. Bunu da giyeceğim fakat şu an değil. Bunu ben tamamlayayım yine de. Şöyle arkadaşlar şuradan tamamlamak istiyorum. Şöyle bir yukarı çıkalım. Şöyle tamamlayalım. Şöyle tamamlayalım. Tamam. Burası okey. Çok da ihtiyacımız var mı gitmeye bilmiyorum ama Nether portalımızı tamamlamış olduk arkadaşlar artık. Nether'a gidip gitmemek bizim elimize kalmış. Şu chest'imden, sandığımdan elmas kazmamı da alıyorum. Sağ salim bir şekilde ana chest'ime ulaştırabilirsem, yani ana yerime ulaştırabilirsem benden mutlusu yok. Diamond zırhım falan da var. Bunların hepsi bana end'de yardımcı olacak. Bir dahaki bölüm inşallah bölümü, yani seriyi bitireceğiz arkadaşlar. Şöyle güzel bir şekilde geldim. Buradan da devam ediyorum. İnşallah yaratıklar beni düşürmez. Evet, yaratık yok gibi şu an etrafta. Tertemiz gözüküyor arkadaşlar. Şöyle hızlı bir şekilde gidiyorum. Yemeğimi de yemedim. Hadi. Ama Creeper bizi burada niye bekliyorsun? Ah, öldüm. Öldüm.
Ah tamam, eşyalarım geldi. Hem de en değerli eşyalarım geldi. Bazıları gitti aşağı ama olsun <laughs> arkadaşlar. En değerli eşyalarım yine bana gelmiş oldu. Bura bayağı bir kötü oldu yalnız. Buraya hemen ben düzelteyim şöyle kumlarla. Bakalım ne yapabiliriz buraya. İlk önce bir kovamızın içine suyumuzu alalım. Aynen. Suyu ver bana. Tamam. Şunu şöyle bir güzel kapatayım. Tekrar eski haline getirmek için şöyle şöyle kapattım. Burayı dolduruyorum. Buraya suyumu koyuyorum. Seni kıracağım ve çalışacak büyük ihtimal. Bakayım altında ne var senin? Şöyle bir bakacağım. Tam altın güzel dolu. Evet. Şu an çalışacaktır. Kazmamızı alıyoruz şuradan arkadaşlar ve bunu kırdığımızda Allah belanı versin. Allah belanı versin. Ne diyeyim ki ben sana? Bu da gitti. Bu da gitti. Bu da gitti. Yapacak bir şey yok. Artık cobblestone generator yok. Ama var, tamam, olabilir. Çünkü lavımız varmış. Tamam, sıkıntı yok arkadaşlar. O yüzden hata payımız varmış. Suyumuzu şöyle güzel bir şekilde kapatalım. Elimize alalım. Meşalemiz var mı bizim fazladan? Yok ama olsun. Şu lav kovasını bence şuraya koyarız. Bu bize ışık yapar. Aynen, çok güzel. Şimdilik öyle dursun. Şunları at abi. Evet, çok kötü gidiyor işler ama bir yandan da fena değil sayılır. O zaman bu kadar zorluktan sonra kendinize çok çok iyi bakıyorsunuz. Bir dahaki bölümü bekliyorsunuz ve onun hızlıca gelmesi için güzel bir beğeni atıyorsunuz arkadaşlar. Hadi göreyim gücünüzü. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.